Evet Ceviz Dede sendeyiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Çavdır, Karaköy, Burdur'a bağlı. Evet. Yol sürülerimize Chandler yama göz aşı yapıyoruz. Ahmet gel gel. Evet. Burası artık su çok güzel olduğu için Ahmet kardeşimiz burada bayağı güzel bir bahçe yetiştirdi. Gördüğünüz gibi gözü iki yıllık geçen yılın sürgünlerinden göz alıyoruz. Arkadaşlar buna bir tane lider, üç dört tane de yan dal yapıyoruz. Şu görmüş olduğumuz sürgünden bu tarafa dolaş. Sürgünlerin altına çalışıyorum. Neden? Onların su yolu diye tabir ettiğimiz ondan su çekiyor. Burası kuru, kuru olmadığı için burada herkes kendi işini yapsın diye gördüğünüz gibi burada şu dalı kullanıyorum. Ne zaman benim gözüm suyuncaya kadar. Burada bir kibrit çöpü gibi boşluk bırakıyoruz. Alttan bir bağlama kanalı açıyoruz. Çok güzel kabuk veriyor ağaçlarımız. Artık baharın verdiği şeyle fulyam çok güzel. Jel tabaka görüyorsunuz bakın. Sanki krem gibi. O kadar taze ki. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani aşı yüzdemiz burada çok yüksek olacağından eminiz. Zaten daha önce de bunları paylaştık, görüyorsunuz. Evet, gözümüz bu. İçini gördünüz. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Her yöne birer dal yapıyoruz. Bunu biraz e, yönetmek zordur ama Ahmet kardeşimiz bunu artık tecrübelendiği için burada burada kibrit çöpü gibi boşluk bırakıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bu tarafı sıfır alıyoruz. Ama güneşten görebilirsek tabii. Evet. Aşımız hazır. Sarıyoruz. Ben alttan üste doğru sarıyorum arkadaşlar. Herkes değiş değiş yapabilir. Şundan dolayı bandın arasına su girmez. Zaten bandın arasına su kolay su girmez de. Alttan üste doğru suyu toplattırarak altında hava boşluğu kalmadan en üstte kabarcıktan çıktığını bile görebiliriz.
Şurada artık çaprazlıyorum. Bir daha çaprazlıyorum burada. Hem şu arada bandın yığılması sağlıyorum. Burada yaprak yatağından köşenin iyi oturması için üç dört tane bant üst üste gelince hem de şu gözümü burada V'si bir durumla küçük bir noktada gözümü açıkta bırakabiliyorum. Bakın. Evet. Evet, bu aşı bitti. Şuradan bandımı bağlıyorum. Ne yaptık? Bir lider yaptık yukarıya. İki yan dal yaptık. Buna yan dal bir daha yapacağız. Gerekirse dört yan dal.
Bir daha yap.
Gördüğünüz gözümüz bu. Bakın. Çok sağlıklı. Boyunlu göz, düğme göz, nokta göz. Üçü de var. Şu şekilde arkadan başlayarak. Neden arkadan başlıyorum? Buradan başlar şaşarsa iki tarafa gözümüzde boşluk çıkartır. Burada ne yapayım? Arkada başla. Arkadan başladığımız zaman yani aynı eşdeğerde çıkamasak bile, aynı yere varmasa bile şöyle yan gitse, size örnek yan da geçeceğim. Bak gördünüz mü? Mahsus yan getirdim. İkisi birbirine denk gelmedi. Şöyle baktığınız zaman. Ama hiç önemli değil. Çünkü ben burayı kesiyorum bakın. Kestiğim zaman ikisi aynı eşliğe gelmese de hiç mahsuru yok. Gözü açtığımız anda bizim önemli olan gözün oturacağı yerde düzgünlük olması. Arka tarafları zaten fazlalığını keseceğim için orada. Gördünüz. E bu gözü çıkarması şöyle tutar çekersek çıkmaz. Ama ne yapayım? Bak hafifçe burada elime kaldırıyorum. Şurada bir yığılma yapıp bastığım anda elimle şu şekilde. Şanssızlık çıkmadı şansımızdan. <laughs> Bir sürü sabahtan beri göz çıkıyor. Heh, ama çıktı. Bakın. Gördünüz mü içine kadar güzel. Bak her şey yolunda. Demek ki
Aşağı tarafa yapalım abi.
Ahmet burayı istiyor, buraya yapacağız.
Şey aşağıya.
<laughs> Sal dal aşağı gelsin abi diyor. Bak. Şurada şöyle açıyorum bıçağımı.
Dördüncüyü yukarı yapalım. Yukarı gelecek şekilde. Yani şunun karşısına.
Şöyle yaptık. Şuradan hemen bıçağımı bastırarak çekiyorum. Şurada bir boşluk çıkartıyorum. Şurada bıçağımı içeride fazla dokunmadan kaldırıyorum kapağı. Burayı alıp şuradaki kalınlık, bakın şu gözün kalınlığı burası eşdeğerdeyse burada silikon gözümüze basmayacağı için şuradan üzerinden bir miktar alıyorum. Elimdeki gözün kalınlığına kadar oraya düşürüyorum. Çünkü silikon kendi elimdeki göze basmazsa kenarlardan hava alır aşımız. Şurada gördüğünüz gibi düşürüyorum. Ahmet, video ile canlı seyredin arasında fark var mı?
Vallahi ben daha görmedim farkını. İzleyince bakacağız.
Hayır, videoyla, videoda seyrediyordun da daha önceden, şimdi burada canlı görmek daha farklı diyor.
Ha. Tabii. Canlı görünce daha çok bilgi ediniyoruz yani.
Bundan sonra Ahmet kendi yapacak zaten. Biz
İki yıldır, iki yıldır bekliyoruz yani.
biz bir sefer geldik.
İki yıldır,
Bundan sonra Ahmet kendi yapacak. Zaten kalem aşıyı yapıyor kendisi.
iki yıldır sana hazırlıyorum bu ağaçları yani.
Bu sefer tamam, bakın. Ne kadar oldu bakın. Tam sıfır oturdu, gördünüz mü? Bak bunu şimdi silikon ne yapacak? Buraya aldığım için şuraya silikon rahat basacak. Burada da şu boşluğumu yaratacağım. Oradan ağlama kanalı oluşturacağım kendime. Gördüğünüz gibi burada boşluk oldu. Bakın. Şuradaki yükseklik eşit oldu. Eşit olunca şuradaki yüksek olsaydı benim buraya basmazdı silikonu. <coughs> Basmayınca da aşı tutmazdı. Şöyle çekebilirsin. Ne yapıyoruz? Dayadığımız duvara doğru sarıyoruz burada. Ters tarafa sararsak açık bıraktığımız kanala doğru değil, dayadığımız duvara doğru sarıyoruz. Bandımızı çekerek şu yaprak düşen yerlerdeki nokta gözlerimizi iyi basıyoruz parmağımızla. Burada hava boşluğu kalsın istemiyoruz içinde. Çünkü bunlar iki yıllık bir göz. Biraz daha taze gözlere göre serttir. Burada hava alsın istemiyoruz. Şuradan basarak tekrar yine yukarıdan aşağı geleceğim. Şurada V oluşturacağım kendime. Çünkü gözün kenarından bakın şimdi burada geldiğim zaman küçücük bir yer kalıyor gözümde. Gördünüz mü? Bakın. Harika bir şekilde gözün yeri kaldı. Çekerek artık aşı tamam. Kalemlerimiz geçen yılın sürgünleri. Bakın. Gözlerimiz burada bakın. Burada da var bir gözümüz. İkisi de çok güzel bunların. İkisini de kullanabilirim. Şöyle ikisine pay verecek şekilde. Ne yapıyorduk? Gözün arkasından başlıyorduk. Şaşarsa bile gözün orada şaşmasın. Arkada şaşsın. Bizim gözün kenarlarında hava boşluğu bırakmasın. Ha, arka tarafta şaşsa bile eşlik gelmese de çok önemli değil. Çünkü fazlalığını kestiğimiz için bize bir zarar vermiyor.
Evet. Gördüğünüz gibi çıkarttık. İçinin mercimekleri tam olacak. Bakın. Çok güzel. Şu dalın altına yapacağız değil mi?
Şu, yok şeyin karşısı tam şurada abi. Yani dört yaparsak şurası.
Şura mı yapalım?
Tam şey şura gelecek yani göz.
Tamam. Şuraya yapıyoruz.
Ha, göz göz şura gelecek.
Şura mı gelsin?
Ha, tam oraya gelecek göz.
Tamam.
Çünkü tam aşağıdakinin tam karşısı orası.
Tamam. Şöyle yapalım.
Yani YouTube'dan izlemekten bu kadar. Bilgi edemiyoruz da bir sefer Arif abiyle herkesin çalışmasını istiyoruz yani.
<laughs> Artık
Tavsiye ediyoruz.
şöyle. Vallahi biz de Ahmet herkes kendi yapsın. Bir sefer çalışalım. Herkes kendisi.
Ben şimdi ben yapıyordum tutmuyordu. Şimdi mesela bugün dört tane püf nokta öğrendik yani.
Ama can alıcı noktalar zaten onunla öğrenmiş olduğum noktalar. Yani burası kabuğu almak. Aşağı jels tabakaya asla dokunmamak. Jels tabakaya temas etmemek. Bıçak aralıklarını iyi ayarlamak. Bunlar hep püf noktalar arkadaşlar. Şu jels tabakaya elimizle bıçakla keserek bir şekilde dokunmayacağız. Bunun içine de şu bölgeye dokunmayacağız. Bunu o tuttuğumuz anda şöyle aşı bastık mı aşı burada kendi kalacak. Bakın hiç tutan yok. Bu da bıçak aralıklarını iyi ayarlamakla ilgili. Evet. Bizim acelemiz yok. Bizim işimiz sağlam olsun, yavaş olsun. Öyle acele değil. Bir de çekim yaparken gayet yavaş çekiyorum ki siz de görün. Evet. Bu da güzel. Bir de silikonumuz böyle on beş milim geniş olursa daha iyi yer kapatıyor arkadaşlar. Küçük silikonlu, dar silikonlar çok uğraştırıyor insanı. Ne diyorduk? Dayadığımız duvara doğru saracağız. Açık bıraktığımız kanala doğru değil. Şuradan gererek şöyle devamlı bu tarafa çekerek saracağız ki şurada açıklık kalmasın. Açıklığımız tek burada kalsın. Şurada. Şu görünen yerde kalsın. Parmağımla gösterdiğim. Bu iki yıllık gözler biraz daha yeni yıllar sürgün yay gibi olunca bunlar da biraz sert basıyoruz. Çünkü ee, öteki Ağustos'ta, Temmuz'da yaptığımız gözler bir yıllık sürgünler daha taze olduğu için onlar şey oluyor. Ama biz ne dedik, ne kazandık burada şimdi? Temmuz, Ağustos gelinceye kadar bizim gözlerimiz belki altmış yetmiş santim olacak. Belki bir metre olacak. Yani buradaki artık bu aşılar on on beş gün sonra uyandığını düşünürsek bunlar Temmuz gelinceye kadar neredeyse adam olacak yani.
Evet. Bu aşıyı da bitirdik. Var mıydı buna? Bir tane daha yapacağım. Ha, dört tane yapmışız. iki, üç.
Beş tane oldu abi ya. Yeter.
Tamam, yeter. Evet arkadaşlar. Ahmet'im hayırlı olsun şimdiden.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Ahmet bayağı meraklı bu konuda maşallah.
Sağ ol ya.
Kendisi aşı da yapıyor. Ağaçlara şekil de vermiş. Ee, yakından tanışıyoruz da. Güzel bir işçilik çıkartıyor burada. Allah emeğini yağlı etsin. Allah yedirmek nasip etsin. Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar.
Aşağı tarladaki yeri şu aşağı.
Tarladaki yeri de çek bak aşağıyı Onur.
Orayı da göster de orada orada yapacağımız işlemi de çekeriz az sonra da.
Aşağıya göster bak. Evet, gayet güzel bir bahçe yapmış burada. Ben Ceviz Dede Arif Gökçe. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar YouTube kanalını izleyin. Bakın bizim YouTube kanalı bizim bir bankamız gibidir. Bu bilgiyi ben YouTube'da paylaşırsam üç sene sonra da görebilirsiniz. Facebook'ta en fazla on gün görürsün, on gün sonra kaybolur. Ama biz YouTube'u açtığımız zaman kimse izlemiyor. Yani korkmayın, ücretli değil izlemek. Ki YouTube açtığın zaman yama göz aşı, Ceviz Dede de yama göz aşı arıyorum dediğin anda senin karşına çıkacaktır zaten bu. Ama Facebook'ta bunu bulamazsın. Hoşça kalın, cevizde kalın.